Herkese merhaba. Bugün aslında birazcık da komik olan bir konuyla e, kamera karşısına geçtim. Biraz da utana sıkıla aslında e, bu konuyu çekeceğim ama e, sonuçta bu e, İtalya'nın gerçeği. E, hepimiz için de, e, özellikle burada yaşayacak olan insanlar için de önemli bir konu. Buraya gelmeden önce ben e, İtalya'daki tuvalet sistemlerini birazcık araştırmıştım. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'nın birçok yerinde, e, birçok tuvaletinde şey yok, yani su yok, yani taharet musluğu yok. E, bu, suyla temizlenmek için ekstra bir sistem falan da yok. İtalya'da da acaba böyle mi durum diye bir araştırmıştım ama e, bidet sistemiyle tanıştım. Yani e, çok enteresan bir sistem. E, iki ayrı klozet var. Bir tanesi tuvalet için, bir tanesi de temizlik için kullanılıyor. Yani içinde işte su var. Hatta e, sıcak su var. E, sıcak su istediğiniz kadar derecesini ayarlayabiliyorsunuz filan. Böyle normal elimizi yıkadığımız musluk gibi. Bidet sisteminin e, bir diğeri de İtalya'da kullanılan bir diğer e, şekli de e, yine tek tuvalet, taharet musluğu yok. E, duvarda asılı bir duş başlığı gibi bir, e, bir şey var böyle küçük. Onun da şimdi fotoğrafını videoya koyuyorum. E, onu e, taharet musluğu olarak kullanıyorsunuz. Ama en çok, en sık yaygın olan şekli böyle iki ayrı tuvalet. E, şimdi bunun e, avantajları ve dezavantajları var. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş beşte zaten bu bin, e, bidet sistemi e, zorunlu hale getirilmiş İtalya devleti tarafından. E, tabii İtalya ve Roma e, su kenti, yani e, bu suyun bu kadar bol olduğu bir yerde e, tuvaletlere de bu suyu taşımak tabii ki çok akıllıca olmuş aslında. E, çünkü Avrupa'da biliyorsunuz e, su e, çoğu zaman içkilerden bile daha pahalı halde oluyor. E, şimdi e, Finlandiyalıların kullandığı sistemin dışında, yani Finli sistemin kullanıldığı dışında bu ikili sistemin ne avantajı var ondan bahsedeyim. Aslında tuvalet kağıdı kullanımını azalttığı için tercih, tercih ediliyor. Hatta e, Japonlar bu sistemi almışlar, kopyalamışlar ve içine birazcık da teknoloji katmışlar. E, son yıllarda yaptıkları binalara e, bu sistemi entegre etmişler. E, tuvalet kağıtsız tuvaletler diye bir akım başlamış. E, işte hatta onlarınki biraz daha teknolojik, böyle işte sıcak su geliyor, işte sıcak hava geliyor, kuruluyor filan. <laughs> Böyle biraz daha komik. E, şimdi şöyle bir araştırma yapılmış. Bidetlerde kullanılan su miktarıyla o tuvalet kağıdının kullanımında harcanan su miktarını karşılaştırmışlar. Bidetlerde daha az su kullanıldığını e, tespit etmişler. Dolayısıyla biraz daha çevreci bir yaklaşım diyebiliriz. Ama hijyenik açıdan tuvaletin yanında e, bir tane daha klozet olması e, mikrobik e, alanların biraz daha üreyeceği e, ek alanlar yaratacağı için çok da hijyenik bulunmamış. Bu anlamda biraz daha sınıfta kalmış diyebilirim.
Avrupa'da e, birçok ülkede bu bidet sisteminin olduğunu söylemiştim. İşte hangi ülkelerde var? Hatırladığım kadarıyla işte Bosna Hersek, Yunanistan, e, Fransa, Slovenya gibi ülkelerde var. E, İspanya ve Portekiz'de oldukça yaygın. E, Güney Amerika'da, e, Uruguay'da ve Arjantin'de çok yaygın yine. E, bidet sistemi kullanılıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada e, şimdi videomu izleyen arkadaşlarım beni uyardılar. Şimdi YouTuber'ların kendi aralarında söylediği çok meşhur bir şey var. Lütfen kanalıma abone olun. Ee, bunu oğlum Kerem de çok sık tekrarlar. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.